Mekke'nin, Mekke devrinin yedinci senesinde Müslümanlar öyle sıkışıyorlar, öyle sıkılıyorlar ki nefes alacak halleri kalmıyor Mekke'de. Gelip ya Resulallah artık boğuluyoruz, artık kahroluyoruz ya Resulallah, bize bir çare yok mu, bir nefes alacağımız bir yer yok mu diyorlar. Allah'ın Resulü de doksan kişilik bu Mekke'de çok bunaldık, bir yeri yok mu ya Resulallah diyen, müracaat eden bu doksan kişilik Müslüman kafileye Habeşistan'a hicret etmelerini söylüyor. Habeşistan, Arapların tanıdığı bir yerdir orası o zaman. Habeşistan'da Hristiyan bir kral var, Necaşi. Simsiyah bir kral ama Hristiyan, ehli kitap bir adam. Hazreti İsa'ya inanıyor. Gidin oraya diyor Resulullah, gidin. doksan kişilik bu cemaatin yetmiş yedisi erkek, on üç tanesi kadın. Başlarına da Cafer İbni Ebi Talib, Hazreti Ali'ül Murtaza'nın kardeşi Cafer'i başkan yapıyor. Sen başkansın, gidin. Gidiyorlar. Radıyallahu teala anha ve anhum. Büyük sahabe bunlar. Habeş kralı bunları kabul ediyor. Memleketinde serbestçe oturun, gezin diyor. Allah'ın lütfu. Ama orada da rahat bırakmıyorlar. Hemen Mekkeli kafirler, müşrikler harekete geçiyorlar. Aman diyorlar, o doksan kişi Habeşistan'da Müslümanlığı yayarlar, çoğalırlar, dövürler, üzerimize gelip bize zarar verirler. Hemen harekete geçelim de gidip Habeş kralından bu doksan kişiyi geri isteyelim diyorlar. Geri, geriye dön emrini veriyorlar. Ve bir heyet gönderiyorlar. Heyet. Heyetin içinde Amr ibn As da var. Korkunç adam. Dahi bir adam. Konuşmasını bilen, protokol bilen, diyalog kuran, diplomat bir adam. Amr ibn As. O heyetin başında gidiyorlar. Doğru Habeş kralına. Mekkeli müşriklerin ve kafirlerin gönderdiği heyet kralın karşısına çıkıyorlar. İşte buraya diyorlar doksan kişilik bir kafile geldi. Siz de kabul etmişsiniz. Bunlar çok tehlikeli adamlardır. Lütfen bunları geri verin diyorlar. Şimdi o doksan kişiyi huzuruna çağırıyor kral. Ne sahne ya Rabbi! Ne sahnedir bu! Arşın altında ne büyük sahnedir bu! Mekke'den gelen o kafir heyet orada. Bu doksan kişilik Müslüman kafile de geliyor. Kralın huzuruna girecekler ve bir soruşturma yapılacak. Nedir bu? Ne oluyor?
Kralın huzuruna girerken o günün adetlerine, Habeşlilerin adetlerine göre herkes eğilip rükû ettikten sonra kralın karşısında iyice bükülüp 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 secde ettikten sonra huzura giriyorlar. Adet öyle o, protokol. O günkü protokol öyle. O Mekke'den gelen kafir heyet de onlar da eğilip bir ip germişler, bir kordela germişler. O kordelanın altından geçeceksin yani. Secde edip öyle geçeceksin huzura. Mekke'den gelen o putperest kafir heyet de eğilip secde edip huzura giriyorlar. Sıra Müslümanlara geliyor. doksan kişilik heyet. Başlarında Hazreti Cafer. Kılıç yanında geliyor, bir sığıntı içinde bunlar. Sıkıntı ve sığıntı. Hiçbir kimseleri yok bunların. Sahipleri yok, kaçmışlar, sığınmışlar, aç, susuz, perişan, mal yok, sahibi yok. Bu haldeyken bile ama bir şeyleri var, iman. Geliyorlar, tam kralın huzuruna girecekler, hiç eğilmek diye bir şey yok. Elindeki kılıçla kordeleyi kesiyor, dimdik yürümeye başlıyor böyle. İçeri girince, durun durun filan diyorlar. Siz niçin bu adete uymadınız? Bak herkes burada secde edip kralın karşısına geliyor. Siz niye secde etmediniz deyince, Cafer-i Tayyar diyor ki, biz İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Biz ancak Allah'a secde ederiz diyor. Bizim imanımız bunu gerektirir. Eğer burada secde edeceksek, burada eğileceksek, döküleceksek, burada secde edeceksek, niye buraya geldik? Mekke'de eğilirdik, buraya gelmezdik diyorlar. İmanı görüyor musun kardeşim? Şimdi sen ve ben Müslüman mıyız acaba? Üç kuruşluk menfaatin karşısında sütlüm kütlüm yerlere yatanlar Müslüman mı ya? Ufacık bir korku karşısında, ufacık bir menfaat karşısında yerlere dökülen Müslümanlar, siz Müslüman mısınız? Ufak bir korkunun karşısında bükülen Müslümanlar, ufak bir menfaatin karşısında sökülen, dökülen, çözülen Müslümanlar, siz Müslüman mısınız? Hani imanımızın alameti? Hani İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn? Hani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah? Ne Müslümanlığı bu? Hani sana enerji veren iman? Hani sana kudret veren iman? Hani kelime-i tevhid? Cafer-i Tayyar, hayır diyor ey kral, bizim imanımız Allah'tan başkasına secdeyi yasaklar.
Bu kralın o kadar hoşuna gidiyor ki, bu korkusuz, bu endişesiz, bu yiğit, bu cengaver, bu heybetli, bu imanlı, bu kitaplı insanları görünce kral hürmeten ayağa kalkıyor. Öyleyse bunların imanı çok kuvvetli deyip en son bu Habeş kralı Müslüman oluyor. Necasi Müslüman olmuştur ya. Hey gidi Müslüman hey! Bir korku sarmış yürekleri, bir endişe sarmış, menfaat endişesi, evim, imkanım, menfaatim, param, pulum elimden gidecek diye direniyor, imanı gitmiş farkında değil. Kitabı gitmiş farkında değil. Ah, şu Müslüman toplum ne zaman imandan enerji alacak, ne zaman ruhunda bir tatmin hissi bulacak? İşte aziz müminler, insanın aklını besleyen, insana yol veren, yön veren, gayret veren, dehşet veren imanıdır. İman olacak. Amentü sırrı tecelli edecek. O halde mevzumuza biraz daha yaklaşalım. Demek ki Cenab-ı Hak bir insana Allah'ı tanıma, Allah'ın varlığını ve birliğini anlama kabiliyeti vermiştir akıl. Bu kabiliyeti vermeseydi marifetullah'la mükellef tutmazdı. Bakın. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Sırrı temelde tecelli ediyor. Oradan başlıyor. İman mevzu, Allah'ı tanıma, marifetullah çok derin bir meseledir. Şimdi bir insanın bir eli kesilse iş yapması azalır. Bir insanın eli kesildi diyelim, bir iş kazası oldu. Bir iş kazası oldu, eli kesildi. Ne olur? İş yapmaktaki kudreti azalır. Eskisi gibi iş yapamaz. İki eli birden kesilse elleriyle iş yapma imkanı kaybolur. Yani dünyası zayıflar, dünyası azalır. Ayakları kesilse artık bütün bütün iş yapamaz. İki ayağı da kesilse, kaybolsa artık bir iş yapma imkanı kalmaz. Ama o adamın aklı başında olduktan sonra, kalbi yerinde olduktan sonra, o haldeyken bile Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini anlaması için akıl var ya, yine anlayabilir. Dünyadan geri kalabilir ama marifetullah'tan geri kalamaz. Aklı duruyor, eli kesildi ama aklı duruyor.
Yani Allah'ın varlığını anlamak için ellerimiz olsaydı, eli kesilen tamam Allah'ı bulamaz. Ama akla vermiş bu kabiliyeti, onun için yapıyorum. Akla vermiş o kabiliyeti. Allah'ın varlığını, birliğini bulma, anlama, kavrama, tanıma, hissetme, duyma kabiliyetini ele ayağa değil akla vermiş. Elin kesilse bile aklın duruyor. Ayağın kopsa akıl duruyor. Yani kişi iman.